Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Muhteşem bir videoyla yine sizlerleyiz. Kerem Bürsin'in ablası ve onun oğlundan çok güzel görüntüler gelmiş oldu. Kerem Bürsin yakınlarını çok seviyor ve yeğeniyle birlikte daima güzel paylaşımlar yapıyor. Yeğenini paylaşan Kerem Bürsin'in daha bir görüntüsünü izlemiş oldunuz. Yeğeninden gelen şahane kareler var ki yine hayranlıkla izleyeceksiniz. Evet arkadaşlar, Kerem Bürsin yakınlarıyla vakit geçirmeyi, arkadaşlarıyla gezmeyi, dolaşmayı çok seviyor. Ve ben de sizler için mükemmel paylaşımlar yapmaya devam ediyorum. Şimdilik bizden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle. Like'larınızı bekliyorum.